Bozüyük Doğa Sporları Topluluğu olarak bir etkinliğimizde daha beraberiz. Bugünkü rotamız Kozpınar köyünün üstünden Erecek Yayla, Erecek Kule, Batan Yayla, vaktimiz yeterse Arıtaşı, Yerce Yayla. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Hava kapalı. Biraz rüzgarlı. Rüzgar bugün çok olacak. Yağmura yakalanma ihtimalimiz de var. Ona göre önlemlerimizi aldık, yağmurluklarımızı aldık. Yol yer yer çamur, karlar erimiş. Orman içlerinde biraz kar var. Tabii yukarılara çıktıkça kar artacaktır biraz. Bisiklet ile gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Sonrasında bisikletleri yine ormanın içinde bir yere bırakıp yürüyüşle turumuzu tamamlayacağız. Hava bahardan kalma bir hava gibi. Kar örtüsü yer yer var ama yollarda erimiş yol çamur halde.
Gidecek gibi sanki.
Yağış da başladı. Yağış altında gidiyoruz. Evet, şu bölge hangi mevsimde geçsek hep çamur. Tabii şu anda biraz daha artmış çamur. Yağmur altında, yağış altında yukarıya kadar bisikletlerle varmaya çalışacağız. Bisikletlerle yukarı tırmanmaya devam ediyoruz. Yol yer yer çamur. Ama sert bir zemin olduğu için çok da engellemedi bizi. Kimi yerler karlıydı. Karlı yerler biraz zorluk çıkardı.
Birazdan bir farkı yok ya buranın.
Evet, bayağı baharda geldiğimiz gibi, yazın geldiğimiz gibi açık. Evet, ayıyla mücadelede en önemli silahımız.
Ulan aman. Dur bakalım.
Evet, aktarıcıda bir sorun yaşadık.
Yok ya benimki de geçen döndüydü o kadar.
Çantayı bir çıkar istersen. Düzeltelim onu, kaçmıştır oraya.
Çantayı çıkar da bakalım.
İçine kaçmış o ya. Bir elle düzeltmek lazım onu.
Zinciri boşa mı çeksin?
İncirler incirler. Olacak şey değil ama. Kırdı o ya, baksana.
Ayağı aç bakayım be.
Durmuyor ki.
Ayağı şey, bisikletin ayağı. Şöyle yatırır. Yatmıyor musun? O yok yok sert. Sert.
Bunun şeyi başı şurası.
Allah nasıl oluyor?
Ne bileyim, bir anda yakalayıverdi, yukarı doğru çıkar yani, bir de aşağı aşağı iniyorsak,
Çamur dolu ya, herhalde o çamur sıkıştırdı.
aşağı gidiyorsak hepten dağılacak. Allah anasını lan.
Allah Allah.
Evet, biraz saldı kendini. O yamuldu galiba, onu bir düzelt ister. Heh. Şimdi sık. Bisikletlerimizi bıraktık.
Şöyle.
Yukarı doğru yürüyüşe geçeceğiz. Başlayacağız. Yol açık. Yukarıda yangın kulesinin olduğu yerlerde karlar var. Onun dışında yolumuz açık gibi, oradan yaylalara geçip yaylaların durumuna bakacağız.
Böyle yol gidiyor, böyle dönüyor. Zaten artık kara çıkarıyor.
Hayvan izleri de var burada.
Abi o zaten vazgeçilmez.
Evet, yol dolana dolana çıktığı için bu patikadan, dereden yukarı doğru çıkacağız.
Evet, taze geyik dışkıları. Sanırım önümüzden kısa bir süre önce geçmişler. Bu bölgede gezmişler. Ayak izleri zaten oldukça belirgin. Karlar eridiği için burada otlamış sanırım. Bir şeyler yemiş. Sanırım burası da geyiklerin yine geçiş bölgesi. Ormanda bulduğumuz patikadan devam ediyoruz. Şu anda rüzgara dikkat ederseniz ağaçlardan anlatmaya çalışıyor. Bazen çok kuvvetli bir şekilde esiyor. Yani ağaçlar aşırı derecede sallanıyor. Ormanın zemininde tabi bu rüzgarı çok hissetmiyoruz. Ağaçlar koruyor bizi. Kuleye doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Rüzgar şiddetini arttırdı.
Yok bilmiyorum ama.
Rüzgar ağaçları o kadar şiddetli sallıyor ki sanki kırılıp yere düşecekler. Çıktığımız yer itibariyle biz de biraz rüzgara maruz kaldık şu anda.
Dengemizi sağlamakta zorlanıyoruz. O derece güçlü. Kağıtlı mağıtlı ya.
Bir şey olur mu?
Dışarıda müthiş bir rüzgar var. Bu yangın kulesinin yanındaki bir ardiye gibi bir küçük bir barakaya sığındık.
Bunları deneyelim istersen falan.
Sucuk yapacağız.
Bunlar biraz daha şey.
Çok biraz sen kağıtlarını keselim.
Bunlar, bu işini yapalım. Getir. Bunlar daha şey. Bu biraz
Tamam mı? Evet. Barakada yemek molamızı verdik. Şu anda
Lanet olsun. Fakirliğin gözü kör olsun ya. Buradan bizim şeyimiz kırılıyor. Adam ikinci termosumu getirdim falan diyor bana sana.
zenginlik. Sucuklarımızı taşıdığımız ocakta pişiriyoruz şu anda.
Ocağı gösterirsen abi.
Ocağımız bu şekilde.
Onun dibi amma yanıyor lan o.
Ha?
Bayağı kızıl ateş oluyor onun dibi ya.
Evet. Şey.
Sucuklarımız taze, köfte kıvamında. Ekmek arasında yiyeceğiz.
Ha, ekmeği çıkarım da yanlış tarafta iyi.
Böyle bir yere sığındık.
Yok.
Dışarısı yoklukta çok rüzgar,
<laughs> Bunu kısayım ben bunu ya.
fırtına. Etrafta
Ya Arlı geldi galiba.
malzemeler.
Ayı gelip kapıyı çalmasın. <laughs>
Hava çok rüzgarlı ve yağışlı. Islandık. Yolda bir çoban kulübesi ya da ormancı kulübesi bulduk.
Şey ne zaman bitiyordu?
Bu şekilde
Ramazan? Ramazan Bilmiyorum.
ağaçlardan yatak, oturak amaçlı bir yer yapmışlar.
Bayağı geri geldi.
Sedir gibi.
Ha, siz şeyde abi Temmuz'da çıkıyorsunuz.
Temmuz 20'de çıkıyoruz.
Burada bir soba var.
Bizi bizim Temmuz'da.
Tabi zamanla etraf biraz açılmış.
O zaman bayramlara falan bakarız.
Burada üstümüzü değiştik, yağmurluklarımızı giydik.
Bakalım.
Bir yere yaz amacı 9 gün madem.
Biraz kahve içtik, ısındık ve buradan bisikletlere doğru yola devam edeceğiz.
Bu yeri de tabii netleştirdik.
Tabii.
Aşağı bisikletlerimize inerken sol tarafa orman yoluna saptık. Yolumuzu uzatıp ormanın diğer tarafından gidelim dedik. Yukarıda rüzgar çok fazlaydı. Aşağıda rüzgarın etkisini hissetmiyoruz. Yağış da vardı. Yağış şu anda durdu. Çok hafif atıştırıyor. Kuzey yamaçlarda kar örtüsü pek erimemiş. Güneş burada etkisini pek gösterememiş. Yer yer kalınlaşıyor kar örtüsü. Ve hayvanların kazdığı yerler. Evet, yoldan çıktık. Bir kayanın üstünden aşağıya bakacağız. Tabii bizden önce de bir ayı gezmiş buralarda. Şu anda aşağısı uçurum ve her yer sis. Gitmemiz gereken yol aşağıda. Tabii buradan inmek imkansız. Kayaların ön kısmından aşağı olabildiğince ormanlık. Ve ileride Kozpınar köyü var. Sislerin içinde. Sisler rüzgarla dans ediyor şu anda. Harika bir görüntü. Harika bir manzara. Yoldan çıkıp derenin içinden alt yola inmeye karar verdik.
Aşağı doğru inmeye devam ediyoruz. Yer yer karlardan, yer yer ağaçların kayganlığından, yer yer de toprağın kayganlığından inmek zorlaşabiliyor. Yine önümüzde yoğun izler, geçiş olarak kullandıkları derelerden biri sanırım. Evet, gerçekten zor. Çok kaygan.
Ya ağzında da olmasa geçti gidiyor.
Ay düşüyordum.
Ayı mı?
Ay düşüyordum.
Ah, geyik herhalde.
Arkadaş sen ne görsen geyik diyorsun ya.
Beni düşürmeye çalışan arkadaşım
Kedidir o kedi.
Ha?
Levent.
Kedidir o.
Ayı izi bulmaya çalışan arkadaşım Ali. Kar yuvarlanmaya, toplanmaya oldukça müsait. Küçük bir şey oluşturacağız.
Hadi be. İçeriden hızlı mı gidiyor? Hızlıdan git biraz sanatçı oldu ya.
Bayağı güzel. <laughs> Ağacı çarpana kadar gitti.
Yuvarlak olsa demek ki.
Şurası yol var ya.
Hı. Vallahi su altında kalabilirsin bak biliyorsun ama.
Evet, çok güzel. <laughs> Aşağıya indi.
Hoppa.
Taşlar oradan. Vay be.
Aşağıdaki yolu bulduk.
Bak bakalım doğru adam.
Tabii yukarıdan inmek kolay değildi ama
Doğru aradım ya.
Ha?
Hasta.
eğlenceli oldu yine de. Evet, yol kenarında fındıklara denk geldik. Fındıklar bu şekilde yolun kenarında.
Buradan fındık var.
Evet, yerler
Fındığı sopası mı görünüyor biraz?
fındıklarla dolu. Zaten fındık ağaçlarının yoğun olduğu bir yer.
Baksana. Diyorum ya bakan gibi şunlara bak. Gidenlere bak.
Her bir kutusu olan olursa.
Evet, önümüzde yine kazılmış alanlar. Oldukça da derin kazılmışlar. Yani şu alan
Abi ben bildiğin bahçıvanlık şu biliyor musun?
alabildiğince ağacın aşağısından yukarısından
Buradan kim bilir kaç tane ağaç çıkacak şimdi, fidan çıkacak. Bayağı bir adamlara.
yani bir bahçe, büyük bir bahçe, bir tarla yeri kadar kazmışlar.
Temiz de.
Ve çok ciddi bir kazı işi bu.
Yamacı yok, domuz olduğu için şimdi.
Ha, ne bileyim işte.
Ve bu şekilde buradaki doğal hayatın çeşitlenmesi,
Bir sesi vardır onun gibi.
yeni ağaçların büyümesi bu sayede rahat oluyor.
Yolda var.
Karşıda gördüğünüz zirveden aşağı indik. Az önceki manzara o zirvedeydi. Şimdi buradan bisikletlerimizin başına geldik. Bisikletlerimizi sakladığımız yerden <laughs> çıkartıyoruz. Bir etkinliğimizi daha sonlandırdık böylece. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.